Ay. Sıkıntılara düşeriz Dampi. Kanlı meşap, kanlı. Bu meşapta her şey planlı projeli. Aha. Gank mi yedik? Ne yapıyorlar? Contası. Hayır ola inşallah. Hayır ola inşallah. Potlar kullanıldı. Lan adama... Lan şunu niye zıplatmadı onu ya? Puh! Ay. Ay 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 ay. <laughs> Ulan hayvan olduğunu unuttuk adamın. Bira bira güzel güzel. Öyle ya. Gank yersin contası seni. Ben bir uuu ben bir Yasuo kavaysıyım. Ne alınıyor buna? Oy, Kraken diyorsun yani sen bana. Sen bana Kraken diyorsun yani. Babacığım. Hadi oğlum, oğlum E'ye niye girdim ya? Bunu. Bunu. Hadi dayı. Oh my god. Yat lan aşağı. Kulağına yapıştırdım şimdi seni. Şebelek seni. Sağ sol yapıyor bir de. Bak ne açıyorsa N P Brutus gidiyor adama. Bir anda mental boost verdik. Adam geldi roam attı bize. Buyurun. Adamı bir yandan eriyeceksin, bir yandan geleceksin. Yereceksin bir ona. Wow. Oh my god. Oh, who is girl? Nasıl lan şarkı? She is on fire. Hop baba oğlum gördünüz adamı. Bak dikkatli oynayınca oynuyorum ben bu oyunu ya. Helal lan helal be. Aradığımız takım. Aradığımız takım. Q'yu sokamadım. Yoksa eyvah. yüz altmış alır mıyız? Aa. Aleykümselam, aleykümselam. Hadi dayı. Tamam yeter. Kafi kafi. Öldün.
Aa, lan oğlum ya. Flash'a iki saniye. Ya he he he. Hadi bak dalga. Şimdi belanı bekle. Bekle s**em belanı bekle. Bekle bekle. Wow, oh my god. Hadi. Ulan be, E atmayı flash'la dojasaydım keşke ya. Bak bir kere sormuş olsan neyse, iki defa sormuş. Abi en büyük osurun kaç saniye sürdü? Göz saf. Ne salak salak sorular öyle. Aynı sorular. Aynı sorular. Ufuk Games gelmiş.
M R B.
sekizinci ay merhabalar canım, hoş geldin. Tekne aramız eyvallah. Ay o Q nasıl kaçıyor ya? Aha. Aa, aa, tut bunu yakadan. Aa! Onu yakalarsınız siz ya. Hadi bakayım oğlum. Helal. W güzel vuruyormuş. Bravo çocuklar. Asist de geldi. Of of of. <gasps> Bu işte Kenan'ın en sevdiği işlem. Tırtolama işlemi. Kule tırtosu. Oğlum tabi bilmiyorum. Ban, mod varsa banlamıştır. Yoksa banlanmamıştır. <laughs> Kanka gerek yok, anladın mı? İri, iriteye kaçıyor. Ben sevmiyorum o kadar irite şeyi. Yok abi boyu sıçtım bilmem ne kaç santim. Bunlar irite gerek yok. Ben, benlik değil yani, anladın mı moruk? Benim tarzım değil. Ama bazen komik olmuyor değil. Komik olduğu zaman zaten tutuyoruz chatte. Aktif şekilde. Yani. Öldük lan. Harbiden öldük. Bak senin yüzünden öldüm. Buyurun. Bizim bizim tarza yanlış kaçar olmaz. Ulan ne de güzel gidiyorduk ya. Aa bakın kimler gelmiş. Bakın buraya kimler gelmiş, kimler gelmiş. Aa! Kafi kafi. Oy, ne güzel oyundun lan. Vallahi oynadığımız oyundan keyif aldık ilk defa nedense. Yasuo'nun kırbaç vurduk. Ne oluyor lan?
Gideyim geleyim de. Hadi babacığım. Ultim geliyor lan. Ultim geliyor la. Zonk. Ya. Aa, ne aç gözlülük ya. Hırsız ya. Hırkız olmuş Avrupa. Şu beyni alın vallahi elimden kaza çıkacak şimdi yanımdan. Aa, bu da kimmiş? Bu şekerlik de kim? Ne? Ne? Aman ormanda yakalamasın. Aman ormanda ormanda yakalamasın. Oyun izlemeye gelenler boş yapmasın. Burada biz muhabbet geliyoruz demiş adam. Eyvah. Ben yokum, lütfen fight yapma. Drake yok zaten. Fight yapacağınız bir şey yok. Yapma fight. Kha'Zix çıkarırsa buralardan sıkıntı yaşarız. Tamam, o yokmuş burada. Tövbe tövbe. Abi vallahi bu mallık yani. Bunun başka açıklaması olamaz ya. Bir barondan ve ses almamız lazım şu sıralar. Evet. Geliyorum. Abi bu çok vuruyor be. Niye öyle? Adamlara V S atamıyoruz. Ne? İki item var. Bizim de iki itemimiz var. Bayağı anlayamadık ya bunu. Ayağı çabuğun, evet. Burada kürek işlerini görüyoruz. Keşke Conqueror alsaydım. Oo. Oo, oo, oo. Ver F F'e. Ya değil mi şimdi senin olmayan beynin malı bak. Yayını duyuyorsan senin. Kızdırma beni, adam akıllı oyun hayatın senin. Kafalı. Baron yok ortada, direkt yok. Yapabileceğin hiç yok. Önden gidip ölüyorsun, senin olmayan beynini bak, kapa çeneni, oyununa bak kafası. Ortada hiç yok, gidip ölüyor. Beledi. Adam üç yüz vuruyor. üç K, üç K, üç K vuruyor adam. Bende de var yüzde yüz kritik. Bir bitmedi Infinity ya. Vallahi daraldım ya. Aptaldır ya. Vallahi ben bu adamı geriliyorum. Ben bu şöyle atacağım. Sakinleşelim biraz. Yok yani bu oyunda, bu elo'da side lane'e gittiniz mi oyunun a- bir anda bak. Çok net. A split push mu? Sakın. Bak vallahi sakın öyle bir şey yapmayın. Ben bak normalde beni bilirsiniz benim oyun tarzı. Ben sürekli midden koşarım. Bu oyun yan oynuyorum, side'a gideyim dedim bak. Ne Drake var ne başka. O yakalanıyor ortada, ölüyor. Beni pingliyor bir de.
Koşup koşup ölün ya aynen. Hani bak işte bir objektif olsun, orada olmayayım tamam, fight'ta olmayayım tamam derim de. Şimdi bakalım, şimdi de damage atmazsa çar ben bu Yone'yi bile almam. Dayı hop ya ana. Oha adam nereye gitti lan? Oy çar vuruyor, çar vuruyor. Çar vuruyor, vallahi vuruyor. Mira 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 oğlum iyi döşedik lan. Aynen aynen tamam şimdi öğrendik. Çar üç item'dan sonra vuruyormuş beyler. Abi yakalanmayın artık ya. Aha iyi birini kesti oradan. İyi Kha'Zix öldü. O o. Vlad ne alacağım, şunu aldık ya, hadi bakalım. Guardian Angel da alabilirim. Bravo ver F F'i. Ben de ne yapayım ya? Hadi lan. Flash at bir şey yapayım ya. Puh. Derken hayır. Baba daha ne yapsın? Vallahi elinden geleni yaptı.